Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Alp Nabız ve Ayça Ayşin Duran çiftinden harika görüntüler geldi. Çiftin bu görüntülerini sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.